Merhaba. Bugün 24 Ağustos 2011 günlerden Çarşamba. Yarın daha önce söylemiş olduğum gibi diğer çekimlerde Makedonya'ya gidiyorum. İstanbul'dan Üsküp Havaalanı'na gideceğim. Ve uzun zamandır gitmediğim bu coğrafyayı tekrar göreceğim. Sanki bugün Türkiye'de son günümmüş gibi bir duygu içerisindeyim. Bir daha dönmeyecekmişim gibi. 30 Ağustos'ta bayramın birinci günü Türkiye'ye dönüp İstanbul'a havaalanından doğru Altınoluk'a, Balıkesir ili Edremit ilçesi Altınoluk beldesine gideceğim. Dinleneceğim. Ancak biraz önce Sosyalist Oyun dergisinin editörleriyle şu anda çekim yapan aynı zamanda Bulunmaz Kültür Merkezi'nin sinema bölümü sorumlusu da olan oyuncu, sanatçı, yazar, şair, ressam, sinemacı kardeşimiz Mesut Alptekin, Sosyalist Oyun dergisinin editörlerinden hemen arkasında duran ve Mesut Alptekin'e adeta sinema bölümünde asistanlık yapan Ahmet Özkara ile birlikte yaklaşık yarım saatlik çok ciddi bir tartışmamız oldu teknik olarak. Ve çok yorgunum zaten bazı nedenlerden, iyice yoruldum. Bu Mesut'un ya da Ahmet'in beni yorduğu anlamına gelmez bu. Yaptığımız işi çok ciddiye almamız nedeniyle yorulduk. Arkadaşlarım da yoruldu, editör arkadaşlarım, ben de yoruldum. Konu Linççi Mustafa Şükrü Demirkanlı özel sayısı yapma tartışmasıydı. Buna karar verdik. Sosyalist Oyun Dergisi'nin yeni sayısı Linççi Mustafa Şükrü Demirkanlı özel sayısı olacak. Ve benim 44 sayfalık bir yazım var. Daha doğrusu Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın, Linççi Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın H. Hilmi Bulunmaz nereye koşuyor? Başlıklı yazısına verdiğim yanıt çeperinde, o bağlamda bir polemik oyun düzlemine taşıdım. Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın, linççi Mustafa Şükrü Demirkanlı'nın sözlerini tümce tümce alıp, her tümceyi bir replik biçiminde kurgulayıp, oluşturup, düşünüp ve ona yanıt olarak da her bir tümcesine 3-5 tümce, 10 tümce, 20 tümcelik yanıtlar verdim. Dolayısıyla bir polemik oyun yazmış oldum yine. Dergide sanırım yine 44 sayfa olacak. Dolayısıyla kitap boyutuna düşündüğümüzde de 80-100 sayfalık bir kitap olabilecek. Daha önce de Erbil Göktaş özel sayısı yapmıştık. Gücüm, ömrüm, olanağım el verirse bunları birer kitap olarak kurgulayacağım, yayınlayacağım ve büyük olasılıkla ücretsiz olarak halka vereceğim. Çünkü ben Shakespeare çocuğu değil, Tolstoy çocuğuyum. Tolstoy hep böyle benim yaptığım biçimde halktan yana eylemlilikler yapmış. Tabii ki eşi Sofya Tolstoy'un da bunda büyük bir katkısı var. Buradan bu İstanbul'daki şimdilik son çekimden Sosyalist Oyun Dergisi'ni gündeme getirmek istedim. Onun dışında Mesut Alptekin'in önderliğinde Bulunmaz Kültür Merkezi sinema kursları çalışmaları sürüyor. Benim önderliğimde oyunculuk ve yazarlık çalışmaları sürüyor. Evet, iyi akşamlar. Bugün 24 Ağustos 2011 günlerden çarşamba. Makedonya'dan sonra görüşmek üzere.